Benim sizinle bir işim yok.
Bana ses etme sen.
Gittiler de yol alamadılar. Sen nasıl yol
Ablacığım tamam ablacığım. Sana bir şey demiyoruz ya.
Lan sen buraya perişan getirsene bir şey.
Abla diyorum sana ya. Allah'ın kitabını seversen ya. Abla diyorum sana ya. Hakaret
Deme lan deme.
Terbiyeli konuş lan.
Deme lan.
Bu yerin sahibi kim?
Kardeşine sahip çık. Kardeşine sahip çık, ağzını toplasın bak.
Sen açtın.
Ben bir şey demiyorum. Hakaret
Sen açtın her şeyi.
Sen çek, ben senden alacağım.
Sana ben insan olarak buradan yol verdim. Bunlara vermedim, onlara vermedim. Senin
Verme ya, bana ne yol veriyorsun?
Kaynanan hasta diye yol verdim, senin yaptığın rezilliğe bak ya. Şimdi hiç yok.
Ben rezillik yapmıyorum. Rezilliği yapan sizsiniz. Ayıptır yani yaptığın.
Ay kardeşim bunları niye topladın böyle buraya sen?
Biz hakkımız olanı alıyoruz.
Burası 2B arazi.
Sizlik hiçbir şey yok.
Topulu arazi değil.
Salih teyze sizle hiçbir alakası yok.
2B arazisi burası.
Biz valimizden, belediye başkanımızdan yardım bekliyoruz.
Burası tapulu arazi değil.
Müşterek tapudan daha çıktı.
Şahıs topulu değil.
Müşterek tapudan çıktı.
Bu yerleri satmışsınız buralar. Paraları almışsınız. Şimdi yalvarıyorsunuz.
Şahıs topulu değil.
Ayıp bir şey ya.
Eğer şahıs topun olsa neyse amenna ama şahıs topun yok. Burası 2B arazili. Ben devletten baktım.
Git de bak.
Tamam biz her şeyi halledeceğiz. Sizlik hiçbir şey yok Salih teyze.
Aynen ben kanunla yapacağım.
İfade etmeyle hoş. 3 senedir böyle de.
2 senedir falan zaten yolumuz kapalı. Biz hiç geçemiyorduk buradan. Ambulans. Burası normalde eskiden müşterek araziydi ama şu an biz hepimiz devletten 2B arazili olarak şahıs tapularımızı aldık. Bu yol da aynı şekilde 2B arazisi içinde. Onların da şahıs tapusu yok. Biz oradan hiçbir şekilde itfaiye, ambulans hiçbir şekilde kullanamıyoruz. Ben Sayın Belediye Başkanımdan, Sayın Valimden yardım bekliyorum. Çünkü bu karşımızda engelli vatandaş var. Şurada yeni oturan kişiler var. Yani biz şu anda toplam 7-8 daireden oluşuyor. Hani yolu kapatmaya hakkı olsa biz yani hepimiz hakkıyla, hukukuyla halletmek istiyoruz. Ama yolu kapatmaya hakkı olmadığı için biz bu yolun açılmasını istiyoruz. Bizi ilk önce demir kapıyı koydular ve demir kapıyı iyice sabitlediler. Daha sonradan da şu kazıkları çaktılar. Burası bir de okul yolu, İmam Hatip, ben de kendim öğretmen oluyorum. Burası okul yolu, çocuklar geçiyor buradan, lise talebeleri. Oradan işte geçemezsiniz diyor. Mesela biz kendimiz geçersek şahıs problemi var. Ama diyor ki siz de geçemezsiniz diyor. Hani uzaktan bize böyle kötü sözler sarf edebiliyor. O demir kapı zaten normalde hiç kesinlikle yerinden oynamıyor. Şimdi o kazıkların olduğu yere böyle teller dikecekmiş. O demir kapının olduğu yere de duvar örmeyi planlıyormuş. Bizim duyumlarımız bu yönde. Biz çok mağduruz. Ben gerekli tutanaklarımı da belediyeden hani yaptım. Bu yönde de belediye başkanımla valimden gerçekten yardım bekliyorum.
Toplam kaç ev var burada?
7-8 daireden oluşan bir evimiz var ama burayı normalde herkes kullanıyor.
Başka geçebilecek yolunuz yok.
Başka hiçbir geçecek yolumuz yok. Yani araba yolumuz yok, patika yolumuz var ama kesinlikle araç geçemiyoruz. Yani annem benim de kendisi raporlu hasta. Ambulans da geçemez, itfaiye de geçemez diye kendisi sürekli insanlara bunu da ifade ediyor. Alışveriş yapıyoruz. Mesela alışverişte gelirken ta aşağıda 250-300 metre aşağıdan elimizde merdivenle torbaları böyle ağır ağır taşıyoruz 30-40 kiloyu. Kiracımız geliyor, ev eşyasını taşıyacak, taşıyamıyorlar. İşte yol yok, gidin ta merdivenden taşın. Halbuki burası senelerin yolu. Bilmiyorum iyi ifade edebildim, biraz da şey yaptım. Abinin oraya da geçebiliriz. Baba sen çık. Gel aşkım. Oldu, biz onunla halledeceğiz.
Tamam, herkesi toplayacağız. Sen rahat ol.
Türkan teyze de bizle.
Tamam. Kimler olursa olsun kızım.
Yo Salih teyze. Şöyle bir şey.
Burada onlara bakıyorum. Kendim evim yukarıda. Onlara baktım. Birisi spastik gözlü, birisi zaten 80 yaşında kadın.
Gözü görmüyor.
Gözü görmüyor. Onlar için buraya ev aldık. Bunlar şimdi kadın geldi dün burada şurayı kapattı bu şeylerle. Evimizi buradan giremezsin diyor. Evimizin kapısını kapattı. Ondan sonra bana hakaret ediyor. Buralar benim tapulu yerim diyor. Biz şu anda çok mağduruz. Biz şimdi bu ihtiyar, iki tane ihtiyar kadın nereden evine girecek? Nasıl girecek? Arabayla buraya getiremiyorum. Arabayı sokmuyor. Kendileri zaten evi girişini kapattı. Buralar hep benim diyor. Eğer buralar bunun tapulu yeri ise biz şimdi belediye başkanından, devlet büyüklerinden yardım bekliyoruz. Bize yardım etsinler. Burada şimdi iki tane sakat insan var. Burada en azından 10 tane aile var. Burada herkes mağdur. Hapis etti. Bu ihtiyar insanlar ne yapacak? Bu insanlar evlerine nasıl girecekler? Burası şehrin göbeği. Biz imdat bekliyoruz, yardım bekliyoruz.
Acilen kardeşim ameliyat oldu şimdi.
Acilen yardım bekliyoruz yani.
Yarın evine gelecek, acil istiyoruz yani onu.
Bak şimdi baldızım da şu anda spastik özürlü ameliyat oluyor şu anda hastanede.
Ama hastanede.
Bunları eve nasıl getireceğim? Gerçekten biz yardım bekliyoruz yani.
Belediyenin imarında 6 metre yol var burada.
Normal yolu kapattı ya.
Acil yolun geçmesini istiyoruz. Biz yardım bekliyoruz.
Biz şu yolu açılmasını istiyoruz.
Bak gördün mü?
Burası
Kendi evine için buraya duvar çektirdi. Buraya kepçe vurdurdu. Buraya kepçe vurdurdu. Biz buranın acil burada imarda belediyenin 6 metre yolu vardır. Biz belediye başkanından, validen, kaymakamdan, her şeyden yol istiyoruz, yardım istiyoruz.
Yol istiyoruz. İmdat. Yardım istiyoruz. Başım belaya girecek.
Geliyor, hakaret ediyor. Geliyor.